Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yüce Allah'ın Kur'an'da bakmıyorlar mı o deve nasıl yaratıldı? Ayetiyle dikkat çektiği deve, Rabbimizin mükemmel yaratma sanatını gözler önüne seren mucizevi niteliklere sahiptir. Günümüz bilim adamları deve sütünün birçok hastalığa karşı büyük faydalar içerdiğini ortaya çıkarmışlardır. Son olarak Amerika'da çıkan bilim dergisi deve sütünde çok nadir bulunabilecek bir antibiyotik bulunduğunu keşfetmiştir. Aynı bilim adamları deve sütünün birçok ağır hastalığa şifa olduğunu söylemişlerdir. Deve sütünün şifa olduğunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize on dört asır önce haber vermiştir. Yüce Allah şöyle buyurur: İnsanlar devenin nasıl yaratıldığına bakmazlar mı? Besinler açısından zengin. Deve sütü genel sağlık için önemli olan birçok besin maddesi bakımından zengindir. Kalori, protein ve karbonhidrat içeriği söz konusu olduğunda deve sütü tam yağlı inek sütüyle karıştırılabilir. Bununla birlikte doymuş yağ da daha düşüktür ve daha fazla C vitamini, B vitamini, kalsiyum, demir ve potasyum sunar. Aynı zamanda beyin ve kalp sağlığını destekleyebilecek uzun zincirli yağ asitleri, linoleik asit ve doymamış yağ asitleri gibi iyi bir sağlıklı yağ kaynağıdır. Yarım bardak yüz yirmi mililitre deve sütü aşağıdaki besin maddelerini içerir. Kalori elli protein, üç gram yağ, üç gram karbonhidrat, beş gram tiamin, günlük değerin yüzde yirmi dokuzu riboflavin, D V'nin yüzde sekizi, kalsiyum, D V'nin yüzde on altısı, potasyum, D V'nin yüzde altısı, fosfor, D V'nin yüzde altısı, C vitamini, D V'nin yüzde beşidir. Deve sütü tam yağlı inek sütüne benzer bir besin içeriğine sahiptir. Ancak daha az doymuş yağ, daha fazla doymamış yağ ve daha yüksek miktarlarda çeşitli vitamin ve mineraller sağlar. Laktoz intoleransı veya süt alerjisi olan kişiler için daha iyi bir seçenek olabilir. Laktoz intoleransı, laktoz olarak bilinen sütteki şekeri sindirmek için gerekli enzim olan laktaz eksikliğinden kaynaklanan yaygın bir durumdur. Süt ürünleri tüketildikten sonra şişkinlik, ishal ve karın ağrısına neden olabilir. Deve sütü, inek sütünden daha az laktoz içerdiğinden laktoz intoleransı olarak birçok insan için daha tolere edilebilirdir. Bu rahatsızlığa sahip yirmi beş kişide yapılan bir çalışmada yalnızca iki katılımcının kabaca bir bardak iki yüz elli mililitre deve sütüne karşı hafif bir reaksiyon gösterdiği, geri kalanının ise etkilenmediği bulundu. Deve sütü ayrıca inek sütünden farklı bir protein profiline sahiptir ve inek sütüne alerjisi olanlar tarafından daha iyi tolere edildiği görülmektedir. İnek sütü alerjisi olan dört ay ile on buçuk yaşları arasındaki otuz beş çocukta yapılan bir çalışmada cilt testi ile sadece yüzde yirmisinin deve sütüne duyarlı olduğu kaydedilmiştir.
Dahası deve sütü, rotavirüsün neden olduğu ishali tedavi etmek için yüzlerce yıldır kullanılmaktadır. Araştırmalar, sütün özellikle çocuklarda yaygın olan bu ishal hastalığının tedavisine yardımcı olan antikorlar içerdiğini göstermektedir. Özetle deve sütü, laktoz intoleransı veya inek sütü alerjisi olan kişiler için daha iyi bir seçim olabilir. Ayrıca ishal önleyici özelliklere sahip olabilir. Deve sütü dışında da laktoz oranı düşük süt ürünleri vardır. Kan şekeri ve insülini düşürebilir. Deve sütünün kan şekerini düşürdüğü ve hem tip bir hem de tip iki diyabetli kişilerde insülin duyarlılığını arttırdığı gösterilmiştir. Süt, antidiyabetik aktivitesinden sorumlu olabilecek insülin benzeri proteinler içerir. İnsülin, kan şekeri seviyelerini düzenlemeye yardımcı olan bir hormondur. Çalışmalar deve sütünün yaklaşık dört bardak bir litre başına elli iki ünite insülin eşdeğeri sağladığını göstermektedir. İnsülin duyarlılığının artmasına yardımcı olabilecek çinko oranı da yüksektir. Tip iki diyabeti yirmi yetişkinde yapılan iki aylık bir çalışmada iki bardak beş yüz mililitre deve sütü içenlerde insülin duyarlılığı arttı. Ancak inek sütü grubunda artmadı. Başka bir çalışma, diyet, egzersiz ve insülin tedavisine ek olarak günde iki bardak beş yüz mililitre deve sütü içen tip bir diyabetli yetişkinlerin deve sütü verilmeyenlere göre daha düşük kan şekeri ve insülin seviyeleri gördüklerini buldu. üç kişinin artık insüline ihtiyacı yoktu. Aslında yirmi iki araştırma makalesinin gözden geçirilmesi, diyabetli hastalarda kan şekeri kontrolünü iyileştirmek için deve sütü dozunun günde beş yüz mililitre olduğunu belirlemiştir. Hastalığa neden olan organizmalar ile savaşabilir ve bağışıklığı güçlendirebilir. Deve sütü çeşitli hastalıklara neden olan organizmalarla savaşıyor gibi görünen bileşikler içerir. Deve sütündeki iki ana aktif bileşen, deve sütüne bağışıklık arttırıcı özelliklerini verebilen proteinler olan laktoferrin ve immünoglobulinlerdir. Laktoferrin antibakteriyel, antifungal, antiviral, antiinflamatuar ve antioksidan özelliklere sahiptir. Ciddi enfeksiyonlara neden olabilen organizmalar olan E. coli, K. pneumoniae, Clostridium histolyticum, S. aureus ve K. albicans'ın büyümesini inhibe eder. Dahası bir fare çalışması deve sütünün lökopeni, düşük beyaz kan hücresi sayımı ve toksik bir antikanser ilacı olan siklofosfamidin diğer yan etkilerine karşı koruduğunu göstermiştir. Bu sonuçlar sütün bağışıklık arttırıcı özelliklerini destekler. Ek araştırmalar devenin peynir altı suyu proteininin sütün zararlı organizmalarla savaşma yeteneğinden sorumlu olduğunu göstermektedir. Vücudunuzun serbest radikal hasarlarıyla savaşmasına yardımcı olan antioksidan özelliklere sahip olabilir. Beyin koşullarına ve otizm spektrum bozukluğuna yardımcı olabilir.
Deve sütü, çocuklarda davranışsal koşullar üzerindeki etkileri nedeniyle incelenmiştir ve insanlar otizmi olanlara yardımcı olabileceğini öne sürmektedir. Kanıtların çoğu anekdottur. Ancak birkaç küçük çalışma otistik davranışları iyileştirmenin potansiyel faydalarını göstermektedir. Otizm spektrum bozuklukları, sosyal etkileşimleri bozabilen ve tekrarlayan davranışlara neden olabilecek çeşitli nörogelişimsel durumlar için genel bir terimdi. Bir çalışma deve sütünün spektrumdaki çocuklarda otistik davranışı iyileştirebileceğini buldu. Ancak bu çalışma inek sütünü plasebo olarak kullandı ve katılımcıların çoğunun laktoz intoleransı veya süt alerjisi olduğunu belirtti. iki on iki yaşları arasındaki otizmi olan altmış beş çocukta yapılan bir başka çalışma, iki hafta deve sütü içmenin otistik davranış semptomlarında plasebo grubunda görülmeyen önemli gelişmelere yol açtığını belirtti. Araştırma umut verici olsa da otizm için standart tedavilerin deve sütüyle değiştirilmesi önerilmez. Ek olarak Gıda ve İlaç İdaresi F D A ebeveynleri bu iddiaların garanti edilmediği ve yeterli kanıt bulunmadığı konusunda uyarmaktadır. Sonuç olarak deve sütü Parkinson ve Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalıklara faydalı olabilir. Ancak sadece birkaç hayvan çalışması bu potansiyeli araştırmıştır. Devenin yaratılışındaki hikmetler. Çöller yaşamaya en elverişsiz yerlerdir. Gündüzleri aşırı sıcak, geceleri soğuktur. Su ve gıda çok azdır. Kızgın kumlar üzerinde yürümek, diz çökmek son derece can yakıcıdır. Dahası kum fırtınaları çıktığı zaman gözlerinize kum kaçar. Etrafınızı göremezsiniz. Ayrıca akciğerlere kum dolarsa hayatınız sona erer. Canlıların çoğu için böyle elverişsiz bir yerde hayatını sürdürmek mümkün değildir. Ancak develer Allah Teala tarafından bu zorlu şartlarda yaşayabilecek şekilde yaratılmışlardır. Su içtiği dönemde su kaybını yüzde doksan azaltır. Develer çölün o kavurucu sıcakları altında haftalarca su içmeden hayatta kalırlar. Su içmediği dönemde su kaybını yüzde doksan azaltır. Develer çölün o kavurucu sıcakları altında haftalarca su içmeden hayatta kalırlar. Üstelik sırtlarında ağır yükler taşıyarak insanoğluna hizmet ederler. Devenin bütün organları susuzluğa dayanıklı olacak şekilde yaratılmıştır. Derisi ve kürkü çok kalındır. Isıyı ve soğuğu geçirmez. Develerin vücut sıcaklığı gündüz kırk bir dereceye çıkarak terlemeyi düşürür. Böbrekleri ve suyun geri emilimini sağlayan idrar kanalı da özel olarak tasarlanmıştır. Su içmediği zamanlarda su kaybını yüzde doksan azaltır. Kanı da susuzluk zamanlarında alışkanlığı koruyacak şekilde dayanıklılığı arttıran maddeler ihtiva eder. Devenin burun mukozası bile nemi kaybetmeyecek şekilde yaratılmıştır. Diğer canlılar su içmedikleri zaman böbreklerinde biriken üre kana karışarak ölüme sebep olur. Devenin karaciğeri ise vücudunda oluşan üreyi defalarca işleyerek suyu ve besini tasarruflu kullanır. Develerin böbrekleri de suyu tekrar kazanmaya elverişli yaratılmıştır. Develerin bir başka mucizevi özelliği de böbrekleri sayesinde tatlı su bulamazlarsa deniz suyu gibi tuzlu suları içebilmeleridir. Tek seferde yüz yirmi litre su içebilirler.
Develerin bütün vücudu suyu bulduğu zaman çok su içmelerini sağlayacak şekilde yaratılmıştır. Bu sayede develer vücut ağırlıklarının üçte biri oranına kadar, mesela bir seferde yüz yirmi litre kadar su içebilirler. Başka bir canlı, mesela bir sığır böyle su içseydi kan hücreleri patlardı ve ölürdü. Buna biyoloji dilinde hemolizis denilir. Oysa devenin kan hücrelerinden hormonlarına kadar her tarafı çöl hayatına uygun yaratılmıştır.